Her erkeğe aynı yalan söylenir. Kadınları anlayamazsın çünkü sen bir kadın değilsin. Bu rahatlatıcı yanılgı milyonlarca erkeği kafası karışmış, hayal kırıklığı içinde ve hayatlarındaki kadınların etrafında adeta diken üstünde yürür halde tutar. Ama bu anlatıyı tamamen yerle bir eden acı bir gerçek var. Bir kadının ne istediğini anlamak için onun hissettiklerini hissetmen gerekmez. Hatta daha da ileri gidelim. Kadın psikolojisini anlamaya çalışırken onun duygularına odaklanmak yapılabilecek en kötü şeydir. Kadınları anlamanın sırrı empati, duygusal bağ ya da ortak deneyimler değildir. Sır gözlemdir. Soğuk, nesnel ve davranışlara odaklanan bir analiz. Duyguların yarattığı gürültüyü kesip çoğu insanın, hatta çoğu zaman kadınların bile kabul etmek istemediği gerçeği ortaya çıkaran bir analiz. Kadınların davranışları, onların arzuları, öncelikleri ve motivasyonları hakkında bilmen gereken her şeyi söyler. Sözleri çoğu zaman bu gerçeği gizler. Duyguları sık sık onunla çelişir. Ama eylemleri asla yalan söylemez. Bu bakış açısı ilişkilerde, flörtte ve kadın psikolojisini anlamada her şeyi değiştirir. Kadınların ne istediklerini söylediklerini dinlemeyi bırakıp, gerçekte neyi seçtiklerini, neyin peşinden gittiklerini ve neyi ödüllendirdiklerini gözlemlemeye başladığında, çoğu erkeğin asla geliştiremediği bir güce sahip olursun. Kadın arzusunu doğru şekilde anlama yeteneği. Erkeklerin kadınları anlamasını yok eden temel hata şudur: öznel deneyimin nesnel gerçeğe eşit olduğu inancı. Erkekler kadın duygularını birebir yaşayamadıkları için kadın motivasyonlarını doğru anlayamayacaklarını varsayar. Bu varsayım hem yanlıştır hem de yıkıcıdır. Bu mantığı başka alanlara uyguladığımızda ne kadar saçma olduğu hemen ortaya çıkar. Bir doktor kanseri anlamak için onu yaşamak zorunda değildir. Bir meteorolog fırtınayı tahmin edebilmek için yıldırım çarpmasına maruz kalmaz. Bir ekonomist piyasaları analiz edebilmek için yoksulluğu bizzat hissetmek zorunda değildir. Sistemleri, kalıpları ve davranışları anlamak kişisel deneyim değil, analitik gözlem gerektirir. Göğsü hiç açılmamış bir cerrah, kalp ameliyatını, sürecin her acısını yaşamış bir hastadan çok daha iyi yapabilir. Aynı ilke kadınları anlamak için de geçerlidir. Kadın davranışlarını dışarıdan nesnel bir şekilde analiz eden bir gözlemci, çoğu zaman kadın psikolojisini kadınların kendilerinden bile daha iyi anlayabilir. Bu bir kibir meselesi değildir. Bu, tüm bilimsel gözlemlerin temelini oluşturan en basit ilkedir. Kadınlar, ne istediklerine dair bilgi almak için çoğu zaman en kötü kaynaklardır. Çünkü kendi öznel deneyimlerinin içine hapsolmuşlardır.
Duyguları hissederler, arzuları yaşarlar ve karmaşanın tam ortasında var olurlar. Ancak davranışlarını yöneten kalıpları görebilmek için kendilerinin dışına çıkamazlar. Göz kendisini göremez. Zihin kendi işleyişini bütünüyle gözlemleyemez. Bu temel sınırlılık, özellikle duygular devreye girdiğinde arzular ve motivasyonlar hakkında yapılan öznel anlatımları doğası gereği güvenilmez kılar. Kadınların kendi arzularına dair verdikleri yanıtlar, onları dürüst olmaktan ziyade toplumsal olarak kabul edilebilir cevaplar vermeye yönlendiren sosyal koşullanmalarla daha da karmaşık hale gelir. İlişkilerde ne istedikleri sorulduğunda makul, ahlaki ve duygusal olarak olgun görünmelerini sağlayan cevaplar verirler. Bana iyi davranan, sağlıklı iletişim kurabilen ve kendimi güvende hissettiren birini istiyorum demek. Beni psikolojik olarak domine eden ama duygusal olarak yeterince mesafeli kalarak onayını kazanmak için sürekli çabalamamı sağlayan birini istiyorum demekten çok daha kulağa hoş gelir. Ama kadınların gerçek seçimlerini gözlemle. Kimin peşinden gidiyorlar? Kiminle birlikte oluyorlar? Kötü muameleye rağmen kiminle kalmaya devam ediyorlar? Ve ikinci cümlenin birincisinden çok daha doğru olduğunu görürsün. İş yatırımı benzetmesi bu ilkeyi mükemmel şekilde açıklar. Bir arkadaşın iş fikrin hakkında sınırsız bir heyecan gösterebilir. Potansiyeline inandığını söyleyebilir ve başarını desteklemek istediğini ısrarla dile getirebilir. Ama harcanabilir parasını senin girişimine yatırmak yerine bir televizyona harcadığında davranışı gerçek önceliklerini açık eder. Duyguları samimi olabilir. Fikrin gerçekten hoşuna gitmiş olabilir. Niyeti dürüst olabilir. Gerçekten yardım etmek istiyor da olabilir. Ama eylemleri gerçekte en çok neye değer verdiğini gösterir. Yatırıma değil eğlenceye, riske değil konfora, gelecekteki olası kazanca değil anlık hazza. Kadınlar da aynı ilkeye göre hareket eder. Gerçekten istikrara, nezakete ve duygusal erişilebilirliğe ilgi duyduklarını hissedebilirler. Mutluluklarını ve duygusal ihtiyaçlarını önceliklendiren partnerler istediklerine samimiyetle inanabilirler. Ama davranışlarını gözlemlediğinde sürekli olarak çok farklı özellikleri seçtiklerini ve ödüllendirdiklerini fark edersin. Duyarlı ve iletişime açık bir partner istediğini söyleyen kadın, defalarca duygusal olarak mesafeli, ulaşılması zor erkeklerle birlikte olur. Nezakete ve saygıya değer verdiğini ısrarla söyleyen kadın, kendisine kötü davranan erkeklerle kalmaya devam ederken, kendisine iyi davranan erkekleri reddeder.
Duygusal güvenlik istediğini söyleyen kadın, sürekli olarak drama, belirsizlik ve psikolojik kaos üreten ilişkilere yönelir. Ne istediğine dair hisleri gerçektir. Dile getirdiği tercihler bilinçli arzularının dürüst ifadeleridir. Ancak davranışları tamamen farklı önceliklere göre işleyen bilinç dışı bir programlamayı açığa çıkarır. İşte erkeklerin çoğunun kadınları anlamasını yok eden psikolojik tuzak tam olarak budur. Kadınların ne istediklerini söylediklerine inanırlar. Ama kadınların eylemlerinin gerçek motivasyonlarını ortaya koyduğunu görmezden gelirler. Davranışlarını dile getirilen tercihlere göre optimize ederler ve bu stratejinin neden çekim ya da tatmin yaratmadığını anlayamazlar. Kadın daha iyi iletişim istediğini söylediği için duygusal olarak daha erişilebilir olan erkek, bu artan duygusal erişilebilirliğin kadının ilgisini azalttığını fark eder. Saygıya değer verdiğini söylediği için ona daha iyi davranan erkek, daha iyi muamelenin onu daha az arzu edilir hale getirdiğini görür. Kendini değerli hissetmek istediğini söylediği için onun mutluluğunu önceliklendiren erkek, duygularını merkeze koymanın kadının ilgisini öldürdüğünü anlar. Davranışları gözlemlemek, bu stratejilerin neden ters teptiğini ortaya koyar. Kadın biyolojisi, erkek gücünü çeşitli baskı ve direnç biçimleriyle test edecek şekilde programlanmıştır. Kadının dile getirdiği tercihlere göre davranışını değiştiren erkek, sözlü yönlendirmeyle kontrol edilebildiğini kanıtlayarak bu testleri kaybeder. Kadın bilinçli olarak seni kontrol etmek istemez. O, kontrol edilemeyecek kadar güçlü olup olmadığını görmek ister. Bilinçli olarak kötü muamele aramaz. Kendi öz saygısı buna izin vermeyecek bir erkek bulmak ister. Bilerek drama yaratmaz. Duygusal fırtınalar sırasında merkezini koruyup koruyamayacağını test eder. Bilinçli zihni, uyum, anlayış ve duygusal erişilebilirlik yönünde hisler ve tercihler üretir. Bilinç dışı programlaması ise erkekleri bu tercihlere karşı ne kadar bağışık olduklarına ve onun duygusal tepkilerinden bağımsız olarak kendi önceliklerine ne kadar sadık kaldıklarına göre değerlendirir. Bu ikili sistem, kadın psikolojisindeki ve çoğu erkeği şaşkına çeviren temel çelişkiyi yaratır. Kadınlar bilinçli olarak onaylamadıkları özelliklere aynı anda çekim hissederken, bilinçli olarak tercih ettiklerini söyledikleri özelliklere karşı ilgilerini kaybederler. Bu çelişkiyi çözen temel içgörü şudur. Kadın çekimi, milyonlarca yıl boyunca evrimleşmiş olan biyolojik bir programlama üzerinden çalışır.
Bu programlama, bilinçli tercihlerle, toplumsal koşullanmalarla ya da duygusal konforla ilgilenmez. Güç, statü ve psikolojik baskınlık göstergelerine tepki verir. Modern kadınlar artık bu hayatta kalma stratejilerine ihtiyaç duyulmayan bir dünyada yaşamalarına rağmen bu programlamayı miras almışlardır. Sonuç olarak, kendi arzuları konusunda kafası karışık, kendileri için yanlış gibi görünen erkeklere çekilen, kağıt üzerinde mükemmel görünen erkeklerle ise tatminsizlik yaşayan kadınlar ortaya çıkar. Duyguları dinlemek yerine davranışları gözlemlemek bu programlamayı doğrudan anlamanı sağlar. Bilinçli tercihlerden bağımsız olarak hangi erkek davranışlarının çekim yarattığını net bir şekilde görebilirsin. Hangi stratejilerin uzun vadeli kadın yatırımı oluşturduğunu, hangilerinin sadece kısa vadeli duygusal tatmin sağladığını ayırt edebilirsin. Kadınların ne istediklerini düşündükleri şeyle gerçekte neye tepki verdikleri arasındaki farkı anlayabilirsin. İstikrar istediğini söyleyip sürekli kaosu seçen kadın, öngörülebilirliği genetik zayıflık olarak yorumlayan bir biyolojik programlamayı açığa vurur. Nezakete değer verdiğini iddia edip baskınlığa olumlu tepki veren kadın, saldırganlığı koruma kapasitesiyle eşitleyen bir programlamayı ifade eder. Duygusal bağ istediğini söyleyip ulaşılabilir partnerlerden uzaklaşan kadın, kıtlık ve meydan okuma üzerinden çekim yaratan bir programlamayı sergiler. Bu kalıpları anlamak, ifadelerindeki duygusal içeriğe kapılmamayı ve bilinç dışı motivasyonları açığa çıkaran davranış örüntülerine odaklanmayı gerektirir. Bu analitik yaklaşım, sevginin duygusal uyum ve empatik bağ gerektirdiği öğretilmiş olan erkeklere çoğu zaman soğuk ya da hesapçı gibi gelir. Ancak davranış farkındalığı olmadan kurulan duygusal uyum, erkeklerin sürekli kadın duygularına tepki verdiği, fakat kadın davranışlarını gerçekten yönlendiren kalıplara kör kaldığı ilişkiler yaratır. Bu erkekler sonuçlardan çok duyguları önceliklendirdikleri için kadınların zamanla saygı duymadığı duygusal hizmetkarlara dönüşür. Davranışsal yaklaşım, kadın duygularının çoğu zaman bir neden değil, bir sonuç olduğunu ortaya koyar. İstikrarlı bir ilişkide mutsuz hisseden kadın, nesnel ilişki sorunlarına tepki vermiyor olabilir. Güvenliği durağanlık olarak algılayan biyolojik bir programlamayı deneyimliyordur. Ulaşılmaz erkekler karşısında heyecan hisseden kadın, bilinçli olarak kötü partnerler seçmiyordur. Meydan okumayı genetik üstünlükle eşitleyen bir programlamaya tepki veriyordur. İlgili ve ilgili partnerlerle sıkılan kadın nankör değildir. Sürekli erişilebilirliği düşük, sosyal değer göstergesi olarak yorumlayan bir biyolojiyi yaşıyordur. Bu duygular gerçektir ve onları yaşayan kadınlar için çoğu zaman son derece yoğundur.
Ancak bu duyguları gerçek ihtiyaçların mutlak rehberi gibi ele almak, durumu iyileştiren değil, daha da kötüleştiren stratejiler üretir. Kadın kendini ihmal edilmiş hissettiğinde daha fazla ilgi gösteren erkek, çoğu zaman onun boğulmuş hissetmesini artırır. Kadın kendini güvensiz hissettiğinde daha fazla güvenlik sunan erkek, sıklıkla onun heyecan arzusunu yoğunlaştırır. Kadın kendini kontrol altında hissederken daha uyumlu davranan erkek, genellikle kadından daha fazla kontrolcü davranış görür. Davranışsal gözlem, sezgisel olarak ters gibi görünen şu gerçeği ortaya çıkarır. Kadınlar, erkekler dile getirilen duygusal ihtiyaçları merkeze almak yerine kendi önceliklerini ve sınırlarını koruduklarında çoğu zaman kendilerini daha iyi hissederler. Bu, zalim ya da umursamaz olmak anlamına gelmez. Bu, kısa vadeli duyguları yönetmeye çalışmak yerine kararları ilişkinin uzun vadeli sağlığına göre almak demektir. Duygusal baskı yoluyla sınırlarını test eden kadın, sen bu sınırları koruduğunda, ona uyum sağladığında olduğundan çok daha güvende hisseder. Kararlarından memnun olmadığını dile getiren kadın, onu memnun etmek için yön değiştirdiğinde değil, kendi yargında ısrar ettiğinde daha fazla çekim hisseder. Bu ilke yalnızca romantik ilişkilerle sınırlı değildir. Erkekler ve kadınlar arasındaki her etkileşime yayılır. Kadın iş arkadaşları, dostlar, aile üyeleri ve tanıdıklar da duygusal uyumdan çok davranış tutarlılığının önemli olduğu benzer kalıplarla hareket eder. Kadın çalışanların duygusal tepkilerine rağmen profesyonel standartları koruyan yönetici, çatışmadan kaçınmak için beklentileri değiştiren yöneticiden çok daha fazla saygı görür. Suçluluk hissettirme girişimlerine rağmen sosyal planlarını sürdüren arkadaş, başkalarının duygularını yönetmek için hayatını sürekli yeniden düzenleyen arkadaştan çok daha sağlıklı ilişkiler kurar. Kadınları duygular üzerinden yorumlamak yerine davranışlarını gözlemleyerek anlamak, duygu temelli manipülasyonlara karşı seni korur. Kadının dile getirdiği tercihlerle gerçek arzularının sık sık çeliştiğini bildiğinde, davranışını değiştirmeye yönelik sözlü stratejilere karşı bağışıklık kazanırsın. Daha fazla iletişime ihtiyacı olduğunu söyleyip sen bunu sağladığında geri çekilen kadın, bu iletişim talebinin gerçek bir bağ isteğinden başka bir işlev gördüğünü açığa vurur. Daha fazla romantizm istediğini ısrarla dile getirip, sen daha romantik olduğunda ilgisini kaybeden kadın, romantizmin gerçek bir ihtiyaçtan ziyade bir test olduğunu gösterir. Bu kalıplar, bireysel kadınlar arasında ve farklı kültürlerde tekrar eder. Çünkü kişisel tercihlerden ya da toplumsal koşullanmadan değil, biyolojik bir programlamadan kaynaklanırlar.
Bu programlamayı anlamak, kişilik farklarının ve kültürel değişkenlerin ötesine geçen derin bir kadın psikolojisi kavrayışı sağlar. Davranışsal yaklaşım, geleneksel flört tavsiyelerinin neden çoğu erkek için bu kadar feci şekilde başarısız olduğunu da açıklar. Kendin ol. Ona bir prenses gibi davran. İletişim her şeydir. Bu tavsiyelerin tamamı, çekim ve saygı yaratan davranış kalıpları yerine duygusal uyumu merkeze alır. Kadınlar bu tavsiyeleri samimiyetle verir. Çünkü bilinçli tercihlerine ve dile getirdikleri arzulara dayanır. Ancak gerçek davranışları bu önerilerle tamamen çelişen çok farklı yaklaşımları ödüllendirir. İlişkiler konusunda kadınların verdiği tavsiyeleri uygulayan erkek, çoğu zaman bu tavsiyeleri veren kadınlar için bile daha az çekici hale gelir. Böylece acı bir ironi ortaya çıkar. Kadınlar farkında olmadan en dürüst şekilde dinleyen ve uygulayan erkekleri sabote eden rehberlik sunarlar. Davranışsal gözlem bu tuzağı niyetlere değil sonuçlara odaklanarak aşar. Kadınlara ne istediklerini sormazsın. Neye tepki verdiklerini gözlemlersin. Bilinçli tercihlerine göre davranışını ayarlamazsın. Bilinç dışı tepkilerini analiz edersin. Bu yaklaşım, kadın onayı ve doğrulamasına karşı duygusal bağımlılığı bırakmayı gerektirir. Uzun vadeli ilişki sağlığına hizmet eden sınırları ve öncelikleri koruduğun için geçici kadın hoşnutsuzluğuna tahammül edebilmelisin. Kadınları duygular merkezli değil, davranış merkezli anlamaya geçiş çoğu zaman acı vericidir. Çünkü kadın doğasına ve kadın erkek ilişkilerine dair romantik idealleri terk etmeyi gerektirir. Şunu kabul etmelisin. Kadınlar çoğu zaman kendi arzularını tam olarak anlamazlar ve dile getirdikleri ihtiyaçlara uyum sağlamak çoğu durumda her iki tarafında keyif almadığı sonuçlar üretir. Ancak bu dönüşüm seni aynı zamanda kadın duygularını sürekli yönetmeye çalıştığın, fakat bu duygusal yönetim stratejilerinin neden tatmin ya da çekim yaratmadığını bir türlü anlayamadığın o yorucu döngüden de özgürleştirir. Kadınları duyguları üzerinden değil, davranışları üzerinden anladığında, hangi eylemlerin ne tür sonuçlar doğuracağını gerçekçi biçimde kavramaya başlarsın. Hangi yaklaşımların saygı, hangilerinin öfke yarattığını, hangilerinin çekim, hangilerinin kayıtsızlık ürettiğini, hangilerinin uzun vadeli yatırım, hangilerinin sadece kısa vadeli duygusal tatmin sağladığını öngörebilirsin. Bu öngörü yeteneği, ilişki dinamiklerini duygusal kaostan stratejik netliğe dönüştürür. Kadın duygularına tepki vermeyi bırakır, kadın davranışlarına karşılık vermeye başlarsın.
Kadınları mutlu etmeye çalışmayı bırakır. Gerçek çekim ve saygı yaratan koşulları inşa etmeye başlarsın. Davranışsal yaklaşım, kadınların ilişki doyumunun çoğu zaman erkekler duygusal talepleri görmezden gelip erkeksi liderliği ve sınırları koruduğunda arttığını ortaya koyar. Bu sezgisel olarak ters görünen gerçek, neden en tatmin olmuş kadınların çoğu zaman duygusal durumlarıyla en az ilgileniyor gibi görünen erkeklerle birlikte olduğunu açıklar. Bu erkekler zalim ya da umursamaz değildir. Duygusal uyumun çoğu zaman amaçlanan etkinin tam tersini ürettiğini bilirler. Kısa vadeli duygusal rahatlama sağlayan stratejiler yerine uzun vadeli ilişki sağlığı yaratan eylemleri önceliklendirirler. Duygusal çağrılarla bu tür bir erkeği manipüle edemeyeceğini fark eden kadın, onun psikolojik gücüne saygı duymaya başlar. Duygularının onun kararlarını belirlemediğini gören kadın, onun bağımsızlığına çekim hisseder. Duygusal fırtınalarının onun merkezini sarsmadığını fark eden kadın, hayatın getireceği her zorluğun üstesinden gelebilecek kapasiteye sahip olduğuna dair güven duyar. Kadınları duygusal yorumlar yerine davranışsal gözlemle anlamak, ilişkilerde gerçekten işe yarayan erkek psikolojisinin temelidir. Bu yaklaşım, kadınları sevmeni ama onlar tarafından kontrol edilmemeni, iyiliklerini önemsemeni ama duygularından sorumlu olmamanı, özerkliğinden ödün vermeden gerçek bağ kurmanı sağlar. Bu yol cesaret ister. Çünkü modern kültürün ilişkiler, empati ve duygusal zeka hakkında öğrettiği neredeyse her şeyle çelişir. Konfordan önce gerçeği, duygulardan önce kalıpları, kısa vadeli uyumdan önce uzun vadeli sonuçları seçmeye istekli olmalısın. Ama ödülü büyüktür. Gerçekten işleyen ilişkiler, zamanla azalmayan bir çekim ve tanıdıkça erimeyen, aksine derinleşen bir saygı. Kadınların söyledikleriyle değil, gerçekte ne istedikleriyle temas kurduğunda. Bunu kendi psikolojik sağlığını ve bağımsızlığını koruyarak istikrarlı bir şekilde sunabilirsin. Davranışsal analizin pratik uygulaması ise duygusal gürültüyü aşarak alttaki örüntüleri ortaya çıkaran özel gözlem becerileri geliştirmeyi gerektirir. Kadınların izlendiğini düşündüklerinde sergiledikleri davranışlarla kimsenin izlemediğine inandıklarında yaptıkları şeyler arasındaki farkı ayırt etmeyi öğrenmelisin. Kadınların kamusal davranışları çoğu zaman toplumsal koşullanmayı ve bilinçli imaj yönetimini yansıtır. Özel davranışları ise bilinç dışı programlamayı ve gerçek arzuları açığa çıkarır.
Herkesin önünde duygusal hassasiyete değer verdiğini söyleyen bir kadın, özelde baskınlık ve psikolojik güç gösterilerine en güçlü tepkiyi verebilir. Sosyal medya bu ayrımı gözlemlemek için mükemmel bir laboratuvardır. Kadınlar çevrimiçi kimliklerini, dile getirdikleri değerleri ve bilinçli tercihlerini öne çıkaracak şekilde özenle kurgular. Ama gerçek etkileşimlerine bak. Kime en coşkulu şekilde karşılık veriyorlar? Kimlerin içerikleriyle en sık etkileşime giriyorlar? Hangi tür erkekler en güçlü tepkileri yaratıyor? Bu gözlemi yaptığında kamusal söylemleriyle sık sık çelişen kalıpları fark edersin. Saygı ve nezaket istediğine dair paylaşımlar yapan kadın, çoğu zaman özgüveni kibir sınırına yaklaşan erkeklerle en yoğun etkileşimi kurar. Duygusal zekaya ve iletişime vurgu yapan kadın, gizemini koruyan ve duygusal mesafe koyan erkeklere en olumlu tepkiyi verir. İstikrar ve güvenliği önemsediğini söyleyen kadın, en büyük ilgiyi heyecan ve öngörülemezlik temsil eden erkeklere gösterir. Bu davranış kalıpları, bilinçli inançlardan ve dile getirilen tercihlerden bağımsız çalışan bir bilinç dışı programlamayı açığa çıkarır. Bu programlamayı anlamak, kadınların ne istemesi gerektiğine dair yargıları askıya almayı ve analitik bir şekilde onların gerçekte neyi seçtiklerine odaklanmayı gerektirir. Kadınların finansal davranışları da gerçek öncelikleri anlamak için bir başka güçlü alandır. Harcama alışkanlıkları çoğu zaman dile getirilen değerlerle ve ifade edilen kaygılarla çelişir. Kendini pratik ve maddi açıdan sorumlu olarak tanımlayan bir kadın, işlevsel hiçbir amacı olmayan moda, güzellik ve yaşam tarzı ürünlerine çok büyük paralar harcayabilir. Bu bir ikiyüzlülük değildir. Bu, kadınların gerçek öncelikleri arasında statü sinyali verme, sosyal konumlanma ve estetik güçlendirme gibi eş seçimi ve kadınlar arası rekabetle bağlantılı biyolojik zorunlulukların yer aldığının göstergesidir. Bilinçli zihni bu harcamaları onaylamayabilir ama davranışları bunların psikolojik iyilik hali için ne kadar önemli olduğunu açıkça gösterir. Benzer şekilde kadınların zaman kullanımı da sözlü beyanlarla sık sık çelişen öncelikleri ortaya koyar. Ailenin en büyük önceliği olduğunu söyleyen kadın, çocuklarıyla vakit geçirmekten çok sosyal medyada zaman harcayabilir. Kariyerinin her şeyden önemli olduğunu ısrarla vurgulayan kadın, mesleki gelişimden çok ilişki dramalarına enerji yatırabilir. Bu kalıplar karakter zayıflığı ya da ahlaki başarısızlık anlamına gelmez, bilinçli niyetlerle bilinç dışı motivasyonlar arasındaki farkı gösterir. Kadınlar da tüm insanlar gibi farkındalığın altında işleyen ve davranışları yönlendiren biyolojik bir programlamaya göre hareket eder.
Flört ve ilişki dünyası, kadın davranış kalıplarını gözlemlemek için en net laboratuvardır. Çünkü romantik ve cinsel seçimler bilinç dışı programlamayı en doğrudan şekilde açığa çıkarır. Kadınların eş seçimi davranışları çoğu zaman partnerlerinde istediklerini söyledikleri özelliklerle çelişir. Duygusal erişilebilirlik, ortak değerler ya da istikrar istediğini söyleyen birçok kadın, pratikte bunları sunmayan erkekleri seçmeye devam eder. Bu kalıplar farklı kadınlar ve kültürler arasında tutarlı biçimde tekrar eder. Bu da onların kişisel tercihlerden çok biyolojik bir programlamaya dayandığını düşündürür. Evrimsel psikolojiye göre kadınlar, yanlış eş seçiminin hayati sonuçlar doğurduğu ortamlarda evrimleşmiştir. Bu nedenle erkeklerin genetik kalitesi, statüsü ve kaynak potansiyelini değerlendiren bilinç dışı mekanizmalar gelişmiştir. Modern dünyada bu koşullar geçerli olmasa da bu kadim programlama hala etkilidir ve çoğu zaman bilinçli tercihlerle çatışır. Bu yüzden baskın ve agresif erkeklere çekim bilinçli bir kötü seçim değil, baskınlığı koruma kapasitesiyle ilişkilendiren bir biyolojik tepkidir. Benzer şekilde sürekli ulaşılabilir ve ilgili erkeklere ilginin azalması nankörlük değil, erişilebilirliğin düşük sosyal değer göstergesi olarak algılanmasıdır. Bu temeli anlamak, kadın davranışlarını kişisel algılamayı bırakmayı sağlar. Nezaketin her zaman çekim yaratmadığını, çekimin farklı psikolojik mekanizmalara dayandığını fark edersin. Aynı şekilde kötü davranan erkeklere yönelimin arkasındaki evrimsel kalıplar anlaşılır hale gelir. Bu davranış örüntüleri iş hayatında, ebeveynlikte, iletişimde ve arkadaşlıklarda da görülür. Kadınların savundukları değerlerle fiili davranışları sık sık çelişir. Bu da bilinçli söylemlerden çok bilinç dışı motivasyonların etkili olduğunu gösterir. Kadınlar arası rekabet, dolaylı iletişim ve tekrar eden ilişki kalıpları bu çerçevede açıklanabilir. Sonuç olarak, kadınları anlamanın yolu söylediklerine değil, tutarlı biçimde tekrarlanan davranışlarına bakmaktır. Bu bakış açısı, duygusal tepkiler yerine daha gerçekçi ve öngörülebilir bir anlayış sunar. İlişkilerdeki başarın bu farkı kavrayabilmene bağlıdır.